Kanal V ekranlarından iyi akşamlar. on beş Temmuz etkinlikleri Antalya'da devam ediyor. Antalya Valiliği ve Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen şehit aileleri ve gazilerine yönelik Onur Gecesi'ndeyiz. Röportajlarla gecenin detaylarını Kanal V ekranlarından sizlere aktaracağız. Protokolü ziyaret edeceğiz, protokolü gezeceğiz. Onların geceye dair fikirlerini sizlerle paylaşacağız. Efendim, e, yanımızda Antalya AK Parti İl Başkanı Sayın Avukat Rıza, sizden dinleyelim. Antalya Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen şehit yakınları ve gazilere yönelik bir program. Onur Yemeği, Onur Gecesi. Neler söylersiniz?
on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Bayramı şeklinde kutluyoruz. on bir Temmuz'da başladı etkinlikler. Bugün de on dört Temmuz Antalya Valiliği ve Büyükşehir'in beraber organize ettiği, Antalya'da iki tane on beş Temmuz şehidimiz var ama beş yüz yirmi üç tane şehit vermiş bu şehir. Terörden dolayı işte şehitlerimiz var. Farklı şehitlerimiz var. Buradaki asıl gaye bu vatan için, bu bayrak için, bu ay yıldızı al bayrak için canını feda eden tüm şehitlerimizin hatıralarını yad etmek, onları rahmetle ve minnetle anmak için bir araya geldik. Tüm şehit ailelerimizi çağırdık, gazilerimizi çağırdık. Onlarla birlikteyiz. on beş Temmuz biliyorsunuz işte birinci yıl dönümünü dolduruyor. Bu bir yıl boyunca o iki yüz elli şehidimiz ve iki bin yüz doksan üç tane gazimiz var. Onların şehitlerimizi işte okullara isimlerini verdik. Farklı etkinliklerde şehitlerimizi yaşatmak için çalışıyoruz ve bu etkinlik haftasında inşallah bu birincisi. Ben inanıyorum ki bundan on sene sonra, yirmi sene sonra torunlarımız nasıl on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni kutluyorsa on beş Temmuz'un Demokrasi Bayramı'nı da inşallah kutlayacaklar. Çünkü bu millet için çok önemli on beş Temmuz. Eline hiç silah almadan sadece bayraklarla o hem vatanı hem milleti savunmasını yaptılar. Ben onlardan, o şehitlerimizden minnettarız, gazilerimizden minnettarız. Ben de size bu böyle bir etkinliği takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hangi görüşten olursa olsun, aynı on beş Temmuz iki bin on altı akşamındaki gibi hatırlayın, orada işte göbeğine kadar sakallı Hacı abiden tutun da işte minetekli hanımefendiye, çarşaflı ablamıza kadar tam bir Türkiye manzarası vardı. Ben inanıyorum ki yarın da orada, çünkü işte diğer siyasi parti il başkanlarıyla da görüşüyoruz. Yarın orası tam bir yine Türkiye manzarası olacak ve o şehitlerimizin hatırası için sembolik de olsa bir nöbet tutacağız ve Güllük Caddesi'nden bir fener alayımız olacak. Güllük Caddesi'nden başlayıp Cumhuriyet Meydanı'nda bitecek ve Cumhuriyet Meydanı'nda sıfır sıfır on üçte hani o akşamki selalarla başlayan O milletin direnişi tekrar selalarla başlayacak ve ertesi gün on altı Temmuz saat yirmi dörde kadar devam edecek. Ben tüm Antalyalı hemşerilerimi sizin vasıtanızla davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum bu yayın.
Biz de Kanal B ailesi olarak an be an o atmosferi takip edeceğiz. Antalya'ya, Türkiye'ye yayınlarla ekrana getireceğiz, duyuracağız o nöbetin detaylarını. Çok teşekkürler yayına katılın.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Sağ olun.
M H P Antalya İl Başkanı Sayın Mustafa Aksoy ile birlikte efendim yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi Antalya Valiliği ve Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen on beş Temmuz Onur ve Gurur programı.
Hoş bulduk. Evet.
Şehit yak-, e, aileleri ve gazi yakınlarına yönelik neler söylersiniz geceye ve haftaya dair?
Efendim öncelikle Sayın Antalya Valimiz Münir Karaloğlu Bey başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Menderes Türel Bey'e, yani hem Antalya Valiliğimize hem Antalya Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ediyoruz. on beş Temmuz etkinlikleri anma programları kapsamında bu hafta ayın onunda başlamış olan bir fotoğraf sergisiyle şehitliklerimizin ziyaretleri, şehit ailelerimizin ziyaretleri, Mevlid-i Şerifler okutularaktan Antalya'da, daha doğrusu tüm Türkiye genelinde bir e, anma etkinlikleri yapılıyor. Dolayısıyla on beş Temmuz bir milat olarak ele aldığımızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, yönetimine kastetmek isteyen hain, bölücü FETÖ terör örgütü Türk milletinin milli iradesiyle püskürtülmüştür. Bu millet geçmişte de olduğu gibi darbelere geçit vermemiş, bundan sonra da geçit vermeyecektir. Bizler Türk milliyetçileri olaraktan, Milliyetçi Hareket Partilileri olaraktan her dönem darbelerin karşısında olduğumuzu, demokrasinin yanında olduğumuzu açık yürekliliğimizle ifade etmişiz. Muhterem Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey, bu darbe kalkışmasının akşamında ilk saatlerinde Parti Genel Merkezi'nden bu açıklamaları kamuoyuyla paylaşmıştır. Üzerinden bir yıl geçti. İnşallah bu FETÖ terör örgütünün uzantılarıyla kamu kurum ve kuruluşları dahil olmak üzere her alanda, her platformda mücadele edilmiştir. Sayın Genel Başkanımızın da ifadelerinde buyurduğu gibi siyasi ayağı da en kısa zamanda halkımızın önüne çıkarılmalıdır ve yargılanılmalıdır. Biz bunun tarafından meseleye bakıyoruz. Bir kez daha Milliyetçi Hareket Partisi Antalya İl Başkanı olaraktan Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza, onlara şifalar diliyorum. Daha doğrusu sadece on beş Temmuz şehitleri değil, Yüce Türk milletinin geçmişten bugüne bütün şehitlerimize rahmet diliyor ve bütün gazilerimize, ayakta olanlara sağlık, sıhhat diliyorum. Cenab-ı Allah Yüce Türk milletinin milli birliğini ve bütünlüğünü daim eylesin, zeval vermesin diyorum efendim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Yarın Dediğimiz gibi demokrasi nöbetleri tutulacak. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Antalya'da da muhakkak siz de partili olarak, M H P'li olarak katılacaksınız ve diğer M H P'liler de Cumhuriyet Meydanı'nda nöbet tutacaklardır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Geçen yıl olduğu gibi.
Şimdi ülkücüler geçtiğimiz yılda olduğu gibi darbe kalkışmasının ilk anından itibaren tankların önüne geçerekten Türkiye'nin dört bir tarafında buna mücadele etmiştir. Daha doğrusu ülkücü Türk milliyetçisi gençlerimiz geçmişten bugüne bütün kalkışmalarda net bir duruş sergilemiştir. Yani biz nöbeti sadece belirli anma günlerinde değil, beş bin yıllık Türk tarihi boyunca hep zaten nöbetteyiz. Yani Türk gençliği, Türk milleti nöbette. Ancak bunun üzerinde yeniden bu duruşu bütün arkadaşlarımız, ülküdaşlarımız yerine getireceklerdir. Çünkü buna sadece bir anma etkinliğindeki nöbet olarak biz bakmak istemiyoruz. Buna böyle de düşünmek ve adlandırmak istemiyoruz. Biz nezaketen ilimizde düzenlenen bütün etkinliklere, programlara, daha doğrusu davet edildiğimiz her yere davete bir icap şeklinde katılıyoruz ve katılmaya da devam edeceğiz. Ancak bunların suistimal edilmesine de gönlümüz de pek razı gelmez. Çünkü bu millet darbe kalkışmasında hepimizin hatırlayacağı gibi ömründe traktör sürmesini bilmeyen kadın traktörü şaha kaldırırcasına bir tankın üzerine çıkmıştır. Elindeki tornavidayı o millete bomba yağdıran, mermi yağdıran uçak savarların, helikopterlerin üzerine atan insanlarımız var. Yani meyhaneden çıkan sarhoş oldu, üniversiteden gelen hoca oldu, liselerdeki hademeler, efendim meclisini terk etmeyen politikacılar oldu. Bunun ana sebebi tıpkı yüz yıl önce de mitralyözün üzerine tırmıkla giden dedelerimizi, ninelerimizi, yani Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadele eden ecdadımızı hatırladığımızda bu çıkıyor. O zaman hepsini topladığımızda yüce Türk milleti çıktıysa bunu sen ben diye ayırmadan, hatta daha da fazla suistimal etmeden, sulandırmadan meselelerin önüne geçilmesi gerekir. Buna inanıyoruz. FETÖ terör örgütünün bu ülkedeki hainliklerini biz Türk milliyetçileri olaraktan her defasında kamuoyunun da bildiği gibi dile getiriyorduk. Dolayısıyla da bundan sonra da sert ve net bir dille dile getirmeye de devam edeceğiz. Bunun böylecelikle bilinmesini istiyoruz. Yeniden darbe girişimine heveslenenler var ise onlar öncelikle ölümü göze almaları gerekir. Bunun altını kalın harflerle çiziyorum efendim.
Çok teşekkürler yayına katkınız.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Özgür, demokratik bir ülkede özgür, barış içinde, kardeşlik içinde yaşamak istiyoruz. Bu noktada özellikle ülkemizde Bugüne kadar yapılan darbeleri ve son on beş Temmuz'da darbe girişiminin esas suçlularının, özellikle siyasi ayağının ortaya çıkarılması, darbecilerin gerçek suçlularının ortaya çıkarılması, toplumsal huzurun oluşması açısından çok önemli. Halkımızla birlikte bugüne kadar olduğumuz gibi bundan sonra da devam edeceğiz. Dediğimiz gibi darbeye karşı halkın mücadelesinin yanında her zaman olacağız. Ama özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta silah arkadaşları ve bugüne kadar vatan savunmasında hayatını kaybeden şehitlerimiz, on beş Temmuz'da yine hayatını kaybeden şehitlerimiz, gazilerimiz ve e, sivil insanlarımızı bir kez daha minnetle anıyorum. Her zaman terörün karşısında dimdik duracağımızı, ama tekrar söylüyorum, terörün esas suçlularının toplumsal uzlaşmayı, ülkede barışı sağlayacağına inanıyorum ve gerçek suçluların siyasi ayağının da ortaya çıkarılması için Cumhuriyet Halk Partisi olarak da mücadelemizi sürdüreceğimizi bir kez daha yinelemek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler yayına katkınız.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Kanal V ekranlarında yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. AK Parti Antalya Milletvekili Sayın Gökçen Özdoğan Enç'le birlikteyiz. Efendim, şehit aileleri ve gazilerine yönelik Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Valiliği tarafından düzenlenen programdasınız. Neler söylersiniz? Nasıl bir atmosfer var?
Ya e, tabii ki güzel bir atmosfer var. E, şehit ailelerimiz bizim başımızın tacı. Ha, hakeza gazilerimiz ve gazi ailelerimiz de. Bizim e, anlayışımızda e, bu toprak için, bu bayrak için, bu vatan için, e, Allah rızası için canını vermekten e, vazgeçmeyen, canını vermek için bir dakika bile düşünmeyen kardeşlerimiz bizim başımızın tacı. Tabii e, on beş Temmuz'un farklı bir e, özelliği var. Yarın daha doğrusu yıl dönümü. Ama şunu da ben bir kere daha vurgulamak istiyorum. Her şehit bizim için kutsal. Sadece on beş Temmuz ya da sonrası asla ve kata böyle bir ayrım, e, başkalarının nifak sokmak isteyenlerin söylediği gibi asla ve kata böyle bir ayrım olamaz. Bundan kırk yıl önce şehit düşen de bizim kardeşimiz. on beş Temmuz akşamı Boğaziçi Köprüsü'nde tankların altına yatan da bizim baş tacımız. O yüzden tabii bugünler kara günlerdi, e, bahsettiğimiz günler. Allah-u Teala bize bir daha böyle e, kötü günleri yaşatmasın. Şehitlik çok kutsal bir mertebe. E, bizim inancımıza da çok kutsal. Bir canlara gidiyor. Evet, ateş düştüğü yeri yakıyor ama Bizim milletimiz e, şehadete çok kıymet veren bir millet. Bunun örnekleri var. Çanakkale'de örneği var. Kurtuluş Savaşı'nda örneği var. Bugün örneği var. Aslında sürekli bir Kurtuluş Savaşı içerisinde ülkemiz. Çünkü coğrafyamız buna çok müsait. Bundan sonrası için inşallah Allah Teala bu kara günleri bize yaşatmaz. Yaşatırsa da hazır kıta, şehadet şerbetini içmeye hazır kıta hem gençlerimiz hem kadınlarımız var. Ee, benim söylemek istediğim son bir şey de şehit ailelerimiz e, tabii ki giden canlarını yerine getiremeyiz ama seksen milyon onların canı bundan sonra bizler de onların birer evladıyız inşallah. Ben emek verenlere on beş Temmuz vesilesiyle tüm şehitlerimizi de rahmetle anıyorum. Gazilerimize de geçmiş olsun diliyorum, şifalar diliyorum. Biz yedi yirmi dört onların emrindeyiz.
Evet, programa ev sahibi Antalya Valisi Sayın Münir Karaloğlu'nun röportajıyla devam ediyoruz. Efendim, sizin ev sahipliğinize gerçekleştirilen bir organizasyon. beş yüz küsur e, şehit yakın ailesi ve gazilere yönelik bir organizasyon. E, Onur Gecesi e, on beş Temmuz kapsamında neler söylersiniz?
Tabii sadece valiliğin değil, aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizle beraber ortak düzenlediğimiz bir program. Bugün bu saatte Türkiye'nin seksen bir vilayetinde eş zamanlı olarak bütün şehitlerimiz, şehit yakınlarımız ve gazilerimize yemekte buluşması var. Valilerimiz, belediye başkanlarımız, şehit yakınlarımızla ve gazilerimizle on dört Temmuz bu saat itibariyle beraberler. Şehit yakınlarımızın tamamını, gazi yakınlarımızı, gazilerimizi davet ettik. Bunların içerisinde on beş Temmuz şehit yakınlarımız da var. Terörle mücadelede şehit olanlarımızın yakınları da var. Kore Gazi, Kıbrıs gazilerimiz de var. Terörle mücadelede gazi olan vatandaşlarımız da var. Hep birlikteyiz. Rabbim bütün şehitlerimize rahmet etsin. Biz ne yaparsak yapalım şehitlerimizin bu ülke için, bu bayrak için, kutsallarımız için yapmış oldukları fedakarlığın karşılığını ödeyemeyiz. Biz belki kendimiz için yapıyoruz biraz da. Onlara dua ediyoruz, Rabbimizden niyaz ediyoruz. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de peygamberlikten çok en çok övdüğü makam şehitlik makamı. Ve onlar, onlara ölüler demeyin diyor. Onlar Rableri katında diridirler ve daimi olarak nimetlendiriliyorlar. Başka bir ayet-i kerimede de daimi olarak nimetlendirilen bir zümreye Rabbim hepimizi dahil etsin. Bu topraklarda çok şehidimiz var. Türk tarihi şehitlerin kahramanlıklarıyla yazıldı desek çok abartmış olmayız.
on beş Temmuz'da da yine bu millet Çanakkale'de olduğu gibi, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi, terörle mücadelede olduğu gibi yine vatanını, bayrağını, istiklalini, istikbalini yine hainlere bırakmadı, yine mücadelesini verdi ve o gece şafak sökmeden hainlere dersini vermiş oldu. Gazilerimize uzun ömür diliyorum, sağlıkla uzun ömür diliyorum. Size de teşekkür ediyorum, Kanal V'ye de teşekkür ediyorum.
Geceyi burada noktalıyoruz ama on beş Temmuz anma programı Antalya'da devam edecek. Bülent Bey, sizin sunumunuz, sunumunuzla geceyi dinleme, takip etme şansına sahip olduk. E, bu gece sonlanıyor ama yarın on beş Temmuz programı Antalya'da devam edecek. E, bildiğimiz gibi Kanal V Ana Haber Antalya Cumhuriyet Meydanı'ndan canlı olarak ekrana gelecek. Bunun dışında Antalya'da neler olacak on beş Temmuz'la ilgili? Nasıl bir kutlama programı var?
Ee, tabii ki şu anda şehit ailelerimizle, gazilerimizle birlikteyiz. Onurlarımızla, gururlarımızla birlikteyiz. Birazdan gecemiz sonlanacak fakat e, bu gece sonlanmayacak. Bu gece biraz da aslında dualarla şehitlerimizi, şehadet şerbetini içmiş yiğitlerimizi anacağız. E, dolayısıyla bu gece bir nöbet olacak, evimizde de olsa, dışarıda da olsa. Ee, yarın yine Antalya'da e, valiliğimizin ev sahipliğinde büyük etkinliklerimiz var. Saat dokuz itibariyle e, eski sigorta hastanemiz Güllük'ten yürüyüş kortejimiz başlayacak. Yine onu da kanal ve ekranlarında canlı canlı dünyanın her yerinde izleyicilerimize aktaracağız. Biraz önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan da bilgi aldık. Ee, değerli misafirlerimiz, haber detaylarımızda da görürsünüz. Ulaşımda e, Büyükşehir Belediye'mize ait olan e, tramvaylarda ve ulaşım araçlarında yarın Büyükşehir Belediye'miz Sayın Başkanımızın talimatıyla ücretsiz ulaşım sağlayacak. Bütün Antalyalı misafirlerimiz Cumhuriyet Meydanı'na Antalya'nın neresinden ulaşmak isteyen olursa bütün misafirlerimiz Büyükşehir Belediye'mizin araçlarıyla ücretsiz olarak alanımıza gelebilecekler. Ee, saat yirmi birde yürüyüşümüz başlayacak. yirmi iki civarında Cumhuriyet Meydanı'nda kortejimizin olacağını düşünüyoruz. Tabii çok yoğun, kalabalık bir kortej olacak. Geniş güvenlik önlemleri içerisinde bir kortej olacak. Ee, yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından şanlı Türk bayraklarımız kortej başlangıcımızda ve Cumhuriyet Meydanı'nda bütün vatandaşlarımıza dağıtılacak. Ee, onun akabinde Cumhuriyet Meydanı'mızda e, yine şehitlerimiz hatırasına Kur'an-ı Kerim tilavetleri, onların aziz hatıraları için hep birlikte dualar edeceğiz. Ee, bütün siyasi partilerimiz, meclisimizde grubu bulunan AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, il başkanlarımız ve teşkilatlarımız da davetliler. Tabii onlar da katılacaklar. Ee, sivil toplum kuruluşlarımızın hepsini yine biz orada, e, esnaf odalarımız, ticaret sanayi odamız, e, diğer derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın hepsi de yine demokrasi sahnesinde olacaklar. Ee, onun haricinde çoluk çocuk e, geçen sene sabahlara kadar nöbet tutan e, bütün Antalyalı hemşerilerimiz de orada olacaklar. Tabii on beş Temmuz e, tarihinde hain darbe kalkışmasında e, büyük bir Kahramanlık gösterdi milletimiz. Bizler de Antalya'da belki sorunsuz yaşadık. Sayın Valimizin yönetimi, Sayın Büyüklerimizin yönetimiyle sorunsuz yaşadık. Ee, bize yansımadı o sorunlar ama yirmi sekiz yirmi dokuz günlük bir nöbet süreci vardı Cumhuriyet Meydanı'nda. Ee, bir nebze de bu kahramanlıkları yarın hatırlayacağız. Şehitlerimizi de anacağız. Ee, şimdiden sevgili izleyicilerimize biz bu demokrasi bayramının kutlu olmasını temenni ediyoruz. Ama bütün seyircilerimizden de hem şükür dualarını hem nazar dualarını bu büyük millet için hem de bizim için şehadet şerbetini içmiş şehitlerimiz için dualarını, fatihalarını eksik etmemelerini arz ediyoruz. Bütün Antalyalı hemşehrilerimizi, Antalya'nın neresindeyse bütün hemşehrilerimizi yarın Sayın Valimizin, Büyükşehir Belediye'mizin ve milletimizin davetlisi olarak da Antalya Cumhuriyet Meydanı'na sizler aracılığıyla davet ediyoruz.
Evet. Bildiğimiz gibi geçen yıl darbe girişiminin olduğu gece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir çağrısı vardı. Türk milletini sokaklara, meydanlara davet etti ve o çağrının ardından yirmi dokuz gün boyunca meydanlar boş kalmadı. Hıncı hınç kalabalık o demokrasi nöbetleri sürdü. Yarın da demokrasi nöbeti tutulacak. Antalyalılar meydanlarda olacaklar. Biz de Kanal V ekranlarından Antalyalıları davet edelim ve e, yarının programını paylaştığımıza göre, detaylarını paylaştığımıza göre yayını dilerseniz burada kapatalım.
Teşekkür ediyoruz. Bütün izleyicilerimize de iyi akşamlar diliyoruz. Ee, yarın akşam ister ekran başında, ister cep telefonlarında, isterse meydanda biz öyle arzu ediyoruz efendim. Yakında olan bütün vatandaşlarımızı meydandaki coşkumuza, ay yıldızlı al bayrağımızın altına davet ediyoruz. Tabii ki gelemeyecek olan değerli izleyicilerimiz de kanal ve ekranlarında bu coşkuyu yaşayacaklar. İyi akşamlar diliyoruz.
Evet. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar ama Kanal V'de on beş Temmuz'a dair bilgiler, detaylar yarın itibariyle paylaşılmaya devam edecek. Kanal V'yi izlemeye devam edin.